Интернеты, дома, инвалиды, алкаши, аппараты, ломбарды, подвалы, гаражи. Мне автомат бы, я бы пострелял тут от души.
Ses deneme deneme.
YouTube girişi yap abi. Oradan kırpıp atacağım.
YouTube girişimi nasıl yapayım?
Evet.
Çok heyecanlandım. Bana giriş önerin.
Merhaba arkadaşlar. Ben <laughs> bilmiyorum.
Kamera burada mı dursun, solda mı dursun?
Bilemedim. Sağ üstte al abi.
Sağ üstte aldım.
<laughs> O el hareketleri ne abi? Heyecanlandım.
Evet, çok heyecanlandım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Al sana giriş abi böyle.
Oh.
10 numara giriş.
Oh.
Hadi sana iyi videolar abi. Bir şey olursa ben buradayım.
Korkarsam gel ha.
<laughs> Korkarsan gelirim abi.
Daha oyunun %14'ünü yapmışız lan.
Daha çok video var.
Oğlum bizimkiler nerede? Aa. Aa. Dur Instagram'a atalım bari korkunçlu oyunlu şeysin. Yayın şeysin.
Bana da özelden at abi, ben de atayım.
Seni etiketleyeyim, sen direkt öyle şey yap istersen.
Tamam. Ben sustum abi. Ben gidiyorum.
Susma. Sustukça sıra sana gelecek.
Gidiyorum ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Şuradan çekeyim.
Abi
Buradan güzel çıkıyor. Hop.
YouTube'da şey yapma. Siyaset yapma, sıkıntı.
Ha, ben zaten biliyorsun siyasetle hiç aram yoktur. Sevmem de. Yani.
<laughs>
Yani başkanımız bir Apple lütfen şey yani. Öyle yani.
Evet, chat moderatörünüz olarak hepinize hoş geldin diyorum.
<laughs> Yayındayız. Oyunun adı neydi lan? Madison oyna yazamadım. Aa. Oynuyoruz. Gelmek isteyen değil mi? Aha aşağıya link bırakıyorum. Şu. O. O İbrahim Reis iştirakçı olmuş lan. Ben olamadım da. Bağlantı. Hop pano. Peki peki anladık. Peki peki anladık. Yayın linki. Hop.
Bunu da bitti diyelim. Hikaye atalım. Aha burada dursun. Aha dur burada. Korkunç. Korkunç şeyler yaşayacağız birazdan. Kanka korkunç şeyler yaşayacağız şimdi. En son ne oldu? Bundan aşağı inmiştik. Oyunun sesi çok mu açık? Yok, normal. Bu arada kasma, donma vesaire olursa onu sikeyim. Onu sikeyim. Oğlum çok değişik lan.
God,
Şu kokuya bak.
the smell. The water is disgusting.
Tanrım lanet olsun. Şurada bir şey vardı, onu hatırlıyorum. Onu alayım. Dün oynamıştık bunu.
This box is extremely rusty. I won't be able to open it easily.
Ha, şuranın bir fotoğrafını mı çeksek acaba? Bir şey olmadı. Hop. Hop. Sesi biraz kısayım, çok açık biliyor musun? Kanka. Işık mışık bir şey de yok. Asiktir, burası kapandı. Aa evet, burası kapanıyordu.
That wasn't there a second ago.
Şunun bir fotoğrafını çeksek. Ay, şurada bir şey var.
Officer Russell?
Russell? Aa, Russell'ın telsizi. Burada ne yapacağız şimdi telsizle?
O kapının resmini bir çeksene abi.
Kapının dur çek. Ama şey, telsizi bırakamıyorum ki.
Yani telsizde bir şey var mı? Ne bileyim bir yere gidince sinyal artar.
Yok dur bunu kuşan yapabiliyoruz mu? Yok. Kuşan yapamıyoruz kamerayı. Aa. Burada bir fotoğraf var. Da fotoğraf makinesine nasıl geçeceğim lan ben?
Q, G falan bir şey bırakır herhalde ya.
Her tüm tuşlara basıyorum şu an. Fotoğraf makinesine geçme tuşu. İncele. Kuşan yok. F1 F1 yok.
Allah. Bunda ne yapacağım? Aa. Tamam. Buna basılı tutunca çek. Dur biraz daha yakından çekelim. Bir şey olmadı. Lan. Elektrik gitti. Ananı sikeyim. Lan. Orada bir şey vardı sanki. Ha, telsizden konuşma sesi geliyor. Toprak 1, Toprak 205 konuşan toprak ağları. Bölgemizdeki atışlar kontrollüdür, bilgi. Ne oldu? Ben konuşamıyorum. Kanalda değişemiyorum. Ne bok yiyeceğim ben? Zıplayamıyorum da. Işığın fotoğrafını çeksem. Sinek git. Ha bir dakika. Bu tarafta sesten uzaklaşıyoruz bu tarafta. Bu tarafta ses çok artıyor.
Şöyle sanki olay mahallinin yerini çekermiş gibi o ortaya çeksene abi.
Bir dakika. Senin sesin niye kısık lan? Ha çünkü bilgisayarın sesini, oyunun sesini kıstım. Oyunun sesi yüksek, senin sesin kısık. Dur açayım senin sesini bir.
Az gelsin siktir et abi.
Yok açtım açtım.
Anlayabileceğim.
Fullledim. Hop ne dedi?
Olay mahallinin yerini çekermiş gibi tam ortaya çeksene sarıları.
Ha, çekeyim.
Sanki suda biri ölmüş gibi.
Yok bu da şey var. Teorileri alayım. Teori var mı teori?
O bazı bantların üstü, bantlar biraz daha aşağıda suyun yerinde onun üstüne geçemiyor mu?
Bak ben bir tek şey keşfettim. Burada ses artıyor niyeyse. Şey. Burada düşüyor. Aa. Ora ne lan? Ay bizimki. Su hareket mi etti demin?
Radyo öyle bir şey yapamıyorsun değil mi abi? Sağ tık sol tık.
Yok, hiçbir şey olmuyor. Buradan da çıkamıyorum. Çok saçma. İhalenin fotoğrafını çektim. Girmeyin diyor. Ben buradan çıkabiliyor olmam lazım bir şekilde. Ananı sikeyim. Oh. Korktum lan.
Ne oldu?
Uf. Ah. Üf. Ana. O neydi lan?
Ananı sikeyim.
Ana.
Böyle bir şey yürüdü değil mi önünden?
Ha? Ve fotoğraf açılmıyor.
Önünden bir şey mi? Ah, ah.
Oğlum çok korktum. Bu tarafa doğru gitti sanki. Oğlum o bize bir şey yapmasın. Tarafa gir. Oğlum çok korkunçtu ana.
O kapının fotoğrafını bir daha çeksene abi.
Çektim onu.
Bir daha.
O rast. Kapının tam fotoğrafı. Şurayı da bir çektim. Of. O rastgele şey yapıyor sonra. Oğlum.
<laughs>
Officer Russell here.
Ha?
June 17th of 1987, 5:27 a.m. I am now entering Madison Hale's
Oğlum çok...
Madison Hale?
basement.
Madison Hale.
1987?
Oğlum çok korkunçtu.
I can see there's a sort of well in the center of the room.
Ana.
<sighs> Looks like it's open. I'm gonna investigate further, see what's on the other side of this.
Yiğit nerede Yiğit? Hiç görmedi buraları ha. Yiğit'le Fadıl.
God, there's a horrendous Smell coming from down here.
Başka yok galiba.
Oh, God. I almost can't take it.
Aman tanrım, bu kokuya daha fazla dayanamayacağım.
Time to make things worse.
Tanrım, hiçbir şey göremiyorum.
I can't see a goddamn thing down here.
Her yer çok karanlık. Kapıyı bir daha çekelim.
Shit.
Lan!
I think I found the missing individuals.
Oha, her yer ceset oldu. Gördün mü?
Yayın geç geliyor ya abi, bakıyorum.
They're all mutilated. Legs, arms, they're just everywhere.
Her yere saçılmış durumda. Oğlum ne büyükler lan bunlar.
I can't see Madison. I don't think she's here.
Burada olduğunu düşünmüyorum diyor.
I gotta get out of here.
Buradan çıkmalıyım. Aynen. Buradan çıkmamız lazım.
What was that?
O neydi? Sanırım yalnız değilim diyor.
I think I'm not alone. There's definitely someone here.
Lan sanırım ben de değilim. Lan. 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 Yapma.
Madison? Is that you?
Ben değilim. Madison kim? Amına koyayım. Şerefsiz.
Please!
Lan su kabarıyor.
Show yourself! That's an order!
Suda dalgalanma oluyor. O ananı. Lan bu ne? Götümden bu çıktı. Nasıl girmiş?
Stand back!
Aa.
Put your hands up where I can see them!
Ana. Lan bir sürü ceset havada. Aa dur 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 dur.
Don't come any closer!
Bir adım daha atma.
Step back! I said step back!
Olduğun yerde kal dedim. Lanet olsun. Ne oldu? Oh. Ne oluyor lan? Hı. Terledim ha.
Geliyor.
Vallahi bir şey olmayacak herhalde.
Geliyor geliyor. Ne geliyor amına?
Lan ışık, elektrik faturasını ödeyin piçler. Ben şöyle fotoğraf çeksem ne olur? Ananı, onu. O neydi lan?
This cannot be real.
Ya beni korkutuyorsun abi, dur kapatıyorum.
So this fucking camera belonged to that woman.
Aa. Demek ki bu kamera o kadına aitti.
Why is this happening to me? I gotta get the hell out of...
Adam şey çekmiş amına.
Oğlum.
<clears throat>
Ana. Ah siktir. Lan. Terledim ha.
Oğlum bu ne?
Oh God.
Aman tanrım, lanet olsun. Lanet olsun adamım.
Where am I?
Neredeyim ben? Miraç yazmış bana. Bir dakika, Miraç'a hemen yazıp geliyorum. Aa, nerede? WhatsApp. WhatsApp guys. Kanka bu Miraç'a yazdığım kısmı kesersin. <laughs>
O kadar uğraşmak.
Sadece bu kısmı ya. Kanka. Şu diyeyim. Miraç, Miraç, Miraç hemen yazalım. Miraç Eren Saraç. Kanka Ozan'ı unuttum, ona sormadım. Sorarım. Bir de yayına gel. Bak. <laughs> Yayına çağır. Oğlum çok sağlam yapmışlar lan jumpscare'leri.
Ay.
Bir jumpscare. <laughs>
Hı.
Hop. Hadi devam edelim. Aa.
What is this place?
Lan her yer kapı.
That woman.
Şu kadın.
Is it possible that she's still alive?
Hangi kapıyı açalım?
Sağdaki.
Sağ. O zaman bu. Açıyor. Ben burada güvendeyim bence ya. Kapat. Ben burada yaşayayım kanka, ne olacak ki? Aa, buranın fotoğrafını çekmemiz yok mu? Çekeyim hatıra.
Oy.
Şu kapıdan gideceğim ya. Şu kapının. Kanka burada bir şey olacak ha. Ben söyleyeyim bak. Bütün kapıları açarsam ne olur? Bizim kapımız oyun kastı lan. Bizim kapımız herkese açıktır karşı. Tamam. Lan hasiktir, hepsi kapandı. Ana.
Kilitli. Kilitli, bu da kilitli, bu da kilitli, bu da kilitli, bu da kilitli. Kilitliyken fotoğrafınızı çeksem ne olur? Say cheese. Peynir de. Şu aradan çıkamıyor. Oğlum vardır bir yolu ya. Aa, tavanın fotoğrafı. Biraz daha. Ne yapacağım oğlum ben? Yerdeki fotoğrafını çektik. Açın lan kapıyı. Yerde merde bir yerde. Aradan da geçemiyorum ki.
Anahtarın neyim yok muydu abi sende?
Bakayım. Yok. Kürek var. Onu da en son götüme soktum, kırıldı. Daha yakından çekeyim. Bu kapılardan birinde bir farklılık var arkadaşlar. Ama ne? Yerde 2. Şunu çeksek ne olur? Yok. Oğlum ne yapacağız lan? Aa. Beni niye kilitlediniz içeri? Tavanı çekmedi. Tavanı çekeyim. Hop. Hop. Tahmin yok mu ya hiç?
Beynimi çalıştırıyorum abi şu an.
Yerde bir şey olabilir diyeceğim. Yok. Düşün düşün düşün. Beyin kullanılması gereken yerler. Bizim Yiğit yok galiba. Değil mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Heh.
Bir yere baksana. Böceklere.
Bakıyor.
Oyun başında ne diyordu? Şeytanın geldiği yer böcekler diyordu. Hangi kapıdan geliyor böcekler?
Bu. Ananı sikeyim. Doğru söylüyorsun lan. Üf.
Tek foto. <laughs>
Ana. Başka kapıdan gidersek ne olur?
Çok saçma lan. Aa, ne oldu lan?
Yayın bende mi kasıyor, sende kasıyor mu oyun abi?
Bende şu an kasmıyor ama.
Tamam, düzeldi oradan çıkınca.
Telefondan bakıyorum. Telefonda da kasma yok.
Tamam, benden olabilir. Düzeldi şu an.
O ışık niye kırıldı kardeşim? İlerliyorum hadi. Oğlum ilerliyorum bak. Amına sikeyim, orada bir şey vardı kanka.
Ben görmedim.
Vallahi bir şey vardı, bize bakıyor. Ya yapmayın ya. Ayıptır ya.
Damn. My head.
Aa, bize yine bir şeyler oluyor.
It hurts.
Canım yanıyor lanet olsun.
The attic? I don't understand.
Biz buraya nasıl geldik?
My head.
Ne oluyor ama? O ses neydi lan? Eve geri geldik biz.
Ha,
Aa, oyunda bir yayında kasma oluyor niyeyse. Oyunda yok da. Şu an baktım laptopta oldu ama şeyde yok.
ben onu diyorum.
Anasını sikeyim. Şu grafikleri şeye çekelim. Ya da no, dün kasmıyordu ama değil mi? Ha?
Dün kasmıyordu.
Şu arka plandaki programları kapayalım. Hop. Steam açık kalsın. Discord açık. Epic Games'i kapat. Şunu kapat. LoL'ün programı falan açık kalmış ya.
O çok kastırıyor abi ya. Koro moro.
Evet. Aynen öyle. Biz de kaparız o zaman. Şık. Discord kalsın. Tamam, bunlar yeterli. Ama Yiğit de burada olaydı. Yiğit de bizle korksaydı o sahnelerde ya.
Oyunun gideri var bu arada abi ya.
Var değil mi?
Var var.
Do not use. Use. Şunun fotoğrafını çeksem ne olur? Bir şey olmadı.
Biz ne yaptık şimdi orada kanka?
Hiçbir mantıklı açıklamam yok abi.
Lan. Kilitli burası. Peki ne yapacağız şimdi anlamadım o yüzden. Ananı sikeyim. Ha, tavan arası. Tavan arasına çıkıyoruz. Oğlum oyun niye kasıyor lan? Allah Allah. Kasmıyordu bende.
Bazı yerlerde kasıyor, bazı yerlerde kasmıyor, anlamadım.
O düşüyor lan. Bakalım. Böyle nasıl olacak?
O ışıklı yerlerde kasıyor.
Evet.
This is huge.
Bu kocaman.
I've never been here before.
Daha önce buraya hiç gelmedim. Allah Allah. Ne kullanacağım buraya? Hiçbir şey kullanamıyorum ki. Sökmem gerekebilir. Aa, bu kim? Oku. 5 yaşında Albert Maxwell. Arkasında ne var?
5 years old.
Ha, arkasında o yazıyormuş. Aa, buraya beşgen bir fotoğraf gerekecek. Buraya kare fotoğraf. Kendi fotoğrafımı buraya mı asacağım acaba? Ha, şuradaydı. Ya böyle bir şey olmadı.
Fotoğrafını çek abi.
Çektim ama. Lan.
43.
43. 43'ün bir anlamı olmalı. Daha yakından çekelim. Yok. Ha, burada bir fotoğraf var.
O 43 falan işine yarayacaktı herhalde. Onları bir çeksen abi 43 falan.
Oradan bakarken çekemiyoruz ki. Yaş sadece bir sayıdan ibaret. Kimisi yaşlanır, kimisi gençleşir. Günün sonunda baktığında, zamanın geldiğini hissettiğinde kazık kalkmaz, ölür yaşlısı da genci de. Yani diyor ki yaş 70, sik kalkmaz karşı. Nasıl? Aa, buraya da bir fotoğraf lazım.
Fotoğrafları nereden bulacağım? Aa,
The shape of this portrait is quite strange.
bu portrenin şekli oldukça garip. Hakikaten. Aa tamam. Al bunu abi. Bu portre de şuraya gel. Yok buraya değil. Aa buraya gelecek. Son portre kaldı. Yok iki portre kaldı. Biri yuvarlak, biri beşgen.
Duvardaki rakamların bir şey olabilir mi?
Yok galiba ama şey 43 rakamının bir muhabbeti var. Evin içini biraz daha mı gezsek? Aşağı katları. Bak burada da büyük bir fotoğraf varmış gitmiş. Oyun hala kasıyor ya, değil mi?
Çok bazı yerlerde. Ben de anlamadım. Yani 5 dakika kasmıyorsa 10, 30 saniye falan kasıyor. O solda bir şey mi oynadı? Salona girerken.
Allah. Lan garip garip sesler de geldi. Oğlum ses geliyor lan.
Интернеты, дома, инвалиды, алкаши, аппараты, ломбарды, подвалы, гаражи. Мне автомат бы, я бы пострелял тут от души.